Merhabalar, selamlar benim çoktan beri bekleyen izleyicilerim, takipçilerim, güzel arkadaşlarım ve YouTube kanalımın yeni misafirleri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi tahmin ediyorsunuz bugün ne olacak acaba? Evet, aloe vera bitkisi, en doğal kolajen, en güçlü kolajen, botoks etkisi de veren, kırışıklıkları gideren, cildi muhteşem bir şekilde nemlendiren aloe vera'dan bugün sizlerle güzellik bir tarif paylaşacağım. Evet, hemen tarifi izleyelim arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Evet, gelsin bizim çok ama çok güzel, bakar mısınız ya? Aloe vera'ya bakın. Evet, alalım aloe vera dalını ve böyle kabuğunu önce kesip jelini alacağız. Bakar mısınız bu kadar bolca zengin ve böyle dolu dolu aloe vera jeli var. Şimdi alalım bir kaşık yardımıyla aloe vera jelini bu şekilde elde ediyoruz. Aloe vera'nın kabuğunu da atmıyoruz arkadaşlar. Kabuğu da çok ama çok faydalıdır. İkinci tarif olarak da aloe vera'nın kabuğundan muhteşem faydalı bir tarif paylaşacağım sizlerle. Şöyle tüm aloe vera'nın jelini kaşıkla çıkarıp önce alıyoruz. Kabuklarını tekrarlıyorum ama atmıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir karıştırıcıyı alalım ve jeli karıştırıcının içine toparlayalım. Yerleştirelim yani.
Şimdi aloe vera jelini tam jel kıvamına getirmek için karıştırıcıdan geçirelim. Ben niye bunu koyamadım böyle? Aa. Evet, köpürte köpürte karıştırıcıdan geçirdik şimdi. Bakar mısınız? Doğal, çok ama çok faydalı. Yani bu aloe vera jeli bizim güzelliğimiz için olması gereken muhteşem bir hazinedir arkadaşlar. Evet, aloe vera jelini alıp mesela kendisini de kullanabilirsiniz. Yüz masajı yaparken bile aloe vera jeli ile güzelce uygulayarak yüz masajı yaparsanız da çok iyi olur. Niye? Çünkü kaygan oluyor ya böyle. Ve siz cilt masajı yaparken de güzel bir şekilde yüzünüze aloe vera kendisiyle de yapabilirsiniz, jeliyle. Ve aynı zamanda da tabii ki de uygulayıp bu şekilde de nemlendirebilirsiniz. Çok güzel sonuçlar göreceksiniz arkadaşlar. Aloe vera jeli çok ama çok faydalı. Ben aloe vera jelini övünmekten hiçbir zaman <laughs> övmekten pardon hiçbir zaman usanmam. Çünkü gerçekten muhteşem bir bitkidir aloe vera. Evet, şimdi bu birinci kullanımı, evet, sade olarak kendini kullanabiliriz. Cildimize, yüzümüze, ellerimize, boyun dekolte bölgesine, yüz masajı yaparken kullanabiliriz. Aynı zamanda da şimdi de çok zengin vitaminleşmiş bir yüz kremi hazırlayacağım sizlere. Anti-aging, yani yaşlanma karşıtı muhteşem bir yüz kremi hazırlayacağız. Şimdi aloe vera jelinden yaklaşık 2, yok 2 değil, 3 çorba kaşığı kadar aloe vera jeli alıyoruz. Kalan aloe vera jelini arkadaşlar sade şeklinde buzdolabında 7, 8 veya 10 gün durabilir. O şekilde de saklayabiliriz. Veya isterseniz buz olarak dondurup buz şeklinde de kullanabilirsiniz.
Şimdi sıra gelsin şia yağına. Bu şia yağıyla ilgili o kadar çok soru var ki nereden alacağız, nereden bulacağız? Bütün dünyadan soruyorlar. Nereden bulacağız, nereden bulacağız? Şimdi şia yağı bütün kozmetik satılan mağazalarda, aktarlarda, her yerde satılan, var olan bir yağdır. Bulabilirsiniz tabii ki de kolaylıkla. Şia yağından alalım şöyle bir yarım çay kaşığı. Cilt güzelliği için muhteşem bir yağdır. Ve buraya arkadaşlar Hindistan cevizi yağı da ekleyeceğiz. Hindistan cevizi yağından da aynı miktarda, yani yarım çay kaşığı kadar alıyoruz. Şimdi bir tencere alıyorum. Tencerenin içine kaynar su döküyorum arkadaşlar. Ve bu cam kabın içindeki şia yağıyla Hindistan cevizi yağını yerleştiriyoruz ki eritelim. Bu şekilde çabuk bir hızlı bir şekilde eriyecektir zaten gördüğünüz gibi. Evet, bakın görüyorsunuz hemen erimeye başladı. Zaten bu yağları eritmeden kullanamayız. O yüzden güzelce karıştırmak için önce bir sıcak suda bu şekilde eritebilirsiniz. Evde mikrodalganız varsa da, benim mikrodalgam yok. O yüzden bu şekilde eritiyorum. Mikrodalga varsa tabii ki de 5-10 saniyelik mikrodalgaya yerleştirirseniz de eriyecektir. Tamam. Şimdi yağlarımız eridi. Alalım ve aloe vera jelinin üzerine iki yağı da ekleyelim. Evet, olmazsa olmazımız E vitamini. E vitamini cilt için en gereken vitamindir arkadaşlar. E vitaminden şöyle 6-7 damla ekleyelim. Şimdi güzelce karıştıralım.
Şu güzel yüz kremine bakar mısınız? Evet, şimdi hemen kolay bir şekilde evde elde edebileceğimiz şu kozmetik firmalarının ürettiği çok ama çok pahalı kremlerin yanına denk gelecek olan bir muhteşem yüz kremi hazır oldu arkadaşlar. Şimdi bunu cildimize uyguluyoruz. Tabii ki de önce cilt temizlenecek, yıkanacak, ardından tonerle, cilt toneriyle silinecek. Ondan sonra bu yüz kremi uygulanacak arkadaşlar. Bu yüz kremini her akşam uygulayabiliriz ve cildinizdeki olan mucizeleri, gençleşmeyi, sıkılaşmayı görünüz. Kırışıklıkları bildiğiniz silip atacaktır yüzünüzden ve 60 yaş, 70 yaş, 80 yaş olsanız bile mutlaka bunu yapıp kullanınız ve güzel sonuçlarınızı da tabii ki de yorumlar kısmında yazınız arkadaşlar. Evet, bu yüz kremini her akşam kullanacağız. Bitene kadar kullanacağız. Alalım hazırladığımız yüz kremini bir krem kabına. Evet, doğru söylüyorsunuz her zaman. Yorumları okuyorum ben. Yorumlarda söylüyorsunuz. Cam kullanın, cam kullanın. Evet, cam kavanozlar, cam kaplar kullanmaya özen gösterelim arkadaşlar. Bu yüz kremini buzdolabında saklayacağız. Buzdolabında 2 aya kadar saklayabiliriz ve kullanabiliriz arkadaşlar. Her akşam kullanacağımız akşamki bakımımızdaki yaşlanma karşıtı muhteşem bir yüz kremidir bu. Evet, şimdi sıra ikinci tarifte. Alalım aloe vera'nın kabuklarını. Bir güzel doğrayalım arkadaşlar. Aloe vera'nın kabuklarını bir karıştırıcıya yerleştirelim. Bir soğan alalım. Kuru soğanı alıyoruz arkadaşlar. Aloe vera ile kuru soğanı karıştırın ve Olan mucizeleri siz görün. Bu ta atalarımızdan kalan bir eski tariftir ama çok meşhur ve gerçekten çok ama çok faydalı olan bir tariftir arkadaşlar. Evet, kuru soğanı da doğrayalım ve karıştırıcıya aloe vera'nın üzerine ekleyelim. Şimdi de aloe vera ile kuru soğanı karıştırıcıdan geçirelim. Ve şimdi de aloe vera ile kuru soğanın suyunu sıkacağız. Evet arkadaşlar, üzerine hiçbir şey eklemeyeceğim. Bu şekilde sade kullanacağız. Burada sadece aloe vera ile kuru soğanın suyu var. Şimdi bunu cildimizi nasıl gençleştiriyor arkadaşlar? Gerçekten araştırın, Google'dan da yazın, okuyun. Bu ikisinin karışımı muhteşem bir şekilde cildi gençleştiriyor. Yani Yüzümüze, boyun dekolte bölgesine, ellerimize mutlaka mutlaka uygulayalım ki gerçekten çok ama çok etkisini göreceksiniz. Sarkık cildi öyle bir güzel toparlıyor. Aynı zamanda da yaşlılık lekeleri, güneşin zararlı ışınlarından oluşan cilt lekelerini yok ediyor arkadaşlar. Beyazlatıyor cildimizi ve derin kırışıklıklara karşı çok çok iyi bir karışımdır. Aloe vera ile kuru soğan karışımı. Evet, yüzümüze, boyun dekolte bölgesine, ellerimize haftada 3 defa olarak uyguluyoruz. Önce uyguladıktan sonra yarım saat cildimizde bekletiyoruz. Yani zaten kuruyacaktır. Ondan sonra da yüzümüzü, cildimizi nereye uyguladıysak o kısımdaki cildimizi yıkıyoruz ve sonra sadece aloe vera jelini uyguluyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok faydasını göreceksiniz. Bunu mutlaka mutlaka bu şekilde hazırlayınız ve kullanınız. Şimdi bu aloe vera jeliyle karışım, kuru soğan karışımını arkadaşlar buzdolabında saklayacağız. Evet, buzdolabında 20 güne kadar durabilir. Oradan her gün alıp kullanıp, her gün pardon, her gün değil, haftada 3 defa alıp kullanacağız ve tekrar buzdolabına yerleştireceğiz arkadaşlar.